Karşımda Morde var. Bu eşleşmeyi istemiştiniz. Ben size bunu göstermek istedim. Karşımızdaki Morde şu anda plat. Bilginiz olsun. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Morde'ye rahat bir koridoru verirseniz Morde her ulti attığında sizi kesecektir. Lane'i üstünüze alıp altı levelden önce bir şekilde kesmeniz lazım. Bedava burada damage yemeyeceğiz. Kesinlikle. Kimi zırhımızı kolay kolay vermek istemiyoruz. Kardeş belli ki biraz sinirli. Mordecim sen öldün galiba canım. Morde baya baya tryhard oynuyor. Freezlemeye falan çalışıyor şu an koridoru. Adam altı oldu mu? Oldu. Ignite'sız bir şekilde asla dalmayacağız. altı level çünkü. Burada sıçrama atacağım yoksa ölecektim. Burada devam edeceğim.
Tutsak yaşamaya yaşamak denmez.
Öldürdük burada. Oo, tamam. Sıçram var. Okey. Uf. Gerçekten uf. Bitmedi abi oyun. Abone olup beğenmeyi unutmayın.